Herkese merhabalar arkadaşlar. Banker Simülatör'e hepiniz hoş geldiniz. Kardeşim en son banka açmıştık. Banker olmuştuk. Bonkör olmuştuk. İşleri büyüttük. Banka açtık kardeşim. O derece büyüttük yani işleri. Şimdi işimizin başındayız. Bu yeni, yani bu serinin yeni bölümü. Banker Simülatör'ün serisinin yeni bölümü bu. Hepiniz hoş geldiniz kardeşim tekrardan. Şimdi kaldığımız yerden yine para basmaya devam edeceğiz. Kendi paramızı üreteceğiz kardeşim. Kendi paramızı üreteceğiz. Kendi paramızı basacağız. Kendi paramızla kendi kendimizi zengin edeceğiz. Bankada işte malum işte bir şeyler yapacağız. Al, ver, sat falan işte bir şeyler bir şeyler yapacağız. Böyle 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 katlaya katlaya bir dünya finans merkezi haline geleceğiz bir gün. O hayalle o zaman hemen gidelim dükkanımızı açalım. Pardon, bankamızı açalım. Hemen şuradan bir dakika açamıyorum. Aa tamam, kalk uyan, evet. Oğlum, etrafta pislik götürüyor. Şuraya bir temizlikçi memizlikçi bir şey getireyim ya. Vallahi billahi. Oğlum kapat ya. Kapan ya. Dükkanı açalım şimdi. Açıl. Açıl oğlum. Ne diyor? Market kısmından makineler kısmından bir ATM al. Market kısmından makineler kısmından bir ATM alalım. Bir defa market değil. Mağaza. Burada market diye mağaza var, banka var, Zamazon var, işçi var, yatırım var, sınır, özel ücret, mini harita. Market değil. Mağaza altında, makineler altında, ATM şurada ama ATM 1800 dolar. Bende var 355 dolar. Yani donumla pantolonumun arasında bir cep var. Don ve pantolon arasında o cepin olduğu yerde 355 dolar para var sadece. Başka da param yok. Kocaman banka. Kasa orası. <laughs> Gidelim şu şeyi açalım da müşteriler gelsin ya. Gel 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 gel. Şimdi evet. Dükkanımızı açtık. Kahvemden bir yudum alayım. Biliyorsunuz kahve içmeden güne başlayamıyorum ya. Kuşlar cıvıldıyor, köpekler havlıyor, kediler miyavlıyor. Kahvemi yudumluyorum. Oğlum hadi müşteri gelsin de biraz para kazanalım ya. Para kazanmam lazım benim ya. Para par money money money. Oğlum geldi. Gel gel, kimse yok. Oğlum sıra yok. Kimse yok zaten. Bir tek sen varsın. Neyin sırasını alıyorsun sıramatikten? Salak ya bu. Oğlum gelsene.
Bunlarla uğraşıyoruz. <laughs> Bekleme listesi gel. Kim o? Sofia gel. Mert gel. Ben anlamıyorum ki. Merhaba. Bankamıza hoş geldiniz falan. Evet. Sadece bir fatura ödemek için buradayım. Tamam. %5'ini alırım. Kimlik kontrolü. Kardeşim. Fatura kimin faturası? Kimin faturasını ödediğimi ben nereden bileceğim lan? Sofia Hernandez. Sofia Hernandez. 10 07 92 10 0 92. Av av. Tamam hadi kabul et. Ver parayı ver. Fatura kimliği. 198 771. Öde. Ver ver parayı ver. Yani bana yeter ki para getir. Ben onu her türlü basa basa öderim. Oo, iki tane daha müşteri geldi.
Thank you so much.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Bir daha bekleriz efendim. Harper. Harper Bey gelir misiniz? Ne? Kadınmış lan pardon. Hanımefendi buyurun. Bankamıza hoş geldiniz. Merhaba merhaba. Yeni bir hesap açmak istiyorum. İyi haber. 4 dolarını indiririm ama söyleyeyim. Kimlik kontrolü. Ya bu ne için gerekli diye sorma kardeş. Kimlik kontrolü neden hesap açarken kimlik kontrolü soracağım tabii. Ne soracağım başka? Harper Gonzalez. Gonzalez 22.06.98 98 3. Tamam hadi. Kabul et. Hadi. Hadi ver. Açtım. 395 dolar paramız oldu. 3 müşteri daha var. Şunları da alayım. 395 dolar param var ya. %10'u benim değil. %100'ü benim. Aslında o 395'in %10'u benim. Geri kalan kasanın ama ben onu şey yaparım. Hallederim. O ATM'yi almam lazım. İş yapmamız lazım iş. Bu paralarla ATM alacağım. Daha da büyüteceğim. Daha da büyüteceğiz. Baba. Baba baba. Baba. At hırsızı bak. Şu köşede var şu köşede. Şu at hırsızı bak nasıl var. Birazdan şimdi onun foyasını, boyasını her ne cacıksa artık nasıl ortalığa dökeceğim. Beyefendi hoş geldiniz. Kimlik rica edeceğim. Hadi ya hadi. Boşuna mı soruyoruz? Biz boşuna mı buradayız burada? Hadi kimlik ver. Christopher Moore. Christopher Moore 94'lü 13 07 94 13 3. Kabul et. Hadi. 4 dolarını alırım öyle. Oho. Eton. Buyurun. Bankamıza hoş geldiniz. Hesabıma nakit para yatırmak istiyorum. Yani hesabına nakit para yatırabilirsin tabi. Ama bu seferlik %5 alacağım. Bir dahaki sefere %20'sini alacağım, haberin olsun. Kimlik kontrol.
Kimin hesabına yatıracaksın parayı? Parayı kime gönder? Kime vereceksin? Kimin hesabına gidecek para? Niye neden diye soruyorsun? Kimlik soruyorum bana neden diye soruyorsun. Lan biz boştan buradayız. Ethan Walker. Ethan Walker. 1309 88 88. Tamam mı? Kabul et, hadi ver. Hadi. Ver ver sana yeter ki paradan haber ver. Güzel güzel. Sahte para mı? Ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Sahte para yakalandı. Lan sahte parayı bana nasıl geçirdin? Sahte para. İlk denemede düşük tutun. Alın bunu lan, alın bunu lan, kaçıyor kaçıyor, güvenlik. Lan güvenlik nerede? K9'u salın şunun üzerine. Güvenliğe söyleyin. Başındaki köpekleri salsınlar üzerine. Abicim adam. Ulan bir de eli yüzü düzgün. Ulan insanlar var ya, insanlar ah ah neyse. Güvenliğe söyleyin, güvenliği artırsınlar, tedbir artırsınlar. Oğlum bu ne lan böyle mızrak gibi çıktı bir anda karşıma. Hesap açmak istiyorum. Senin şu suratındaki maske ne kardeş? Kimlik ne korktun? Ne öyle panik oldun bir anda? Bak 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 bak. Bak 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 bak, sahte kimliğe bak bak. Senin suratında surat yok ki oğlum, maskeyle kal. Reddet. Sahte kimlik. Ops, beni yakaladın. Oğlum biz boşuna mı buradayız lan? Bunları tespit ettiğim zaman da para kazanıyorum. Çünkü tespit ettim. Prim. Dolandırıcı tespit edersen prim kazanıyorsun kardeşim. William. Oğlum bu ne? Bunlar masanın altında mı? Hazırlıkta bekliyorlar mı? Düğmeye basıyorum. Mızrak gibi kalkıyor böyle. Bu banka her zaman bir yolunu buluyor. Param almak için. Yavrucuğum burası ne? Banka. Neyle çalışıyor? Parayla. Değil mi? Değil mi? Kimlik kontrolü. Kimlik var. William Smith. William Smith. 88. Tamam. Kabul et. Hadi. <laughs> Ver ver parayı ver. Ah senden aldığım bu paralar.
Hey, thanks.
Rica ederim. Senden aldığım paralar sonrası güzel bir kahve içiyorum. Sıradaki. Christopher. Lütfen buyurun.
Rahatla. Ben sadece faturamı ödeyeceğim. Kardeş faturanı ödeyeceksin ama %5 alıyorum bu seferlik. Bir dahakine %15 alacağım, haberin olsun. Kimlik ver. Sen az önce de gelmemiş miydin lan? İkiz kardeşim miydi o senin? Ne? <gasps> Ne oğlum? Bu niye panik lan bu? Christopher Moore. Christopher Moore. 13.07 13.90. Ya bu oğlum fatura ödemeye gelen adam niye dolandırıcılık yapsın ki? Adam fatura ödeyip gidecek yani bu. Fatura kimliği. 118. Bir numaranın reklamı geldi aklıma da neyse. Öde. Ver. Bir de şekil yapıyor. 212 dolar. 631 dolar paramız var şu anda. 1891 dolar. Lan daha cümlemi bitirmeden paranın yarısı gitti. Nereye gitti lan bu para? Lan para nereye gitti oğlum? Allah Allah. Ablacığım. Mesai bitti. Dükkanı kapatayım da. Dükkanı kapatalım. Yarın bir daha gelin. Yarın bir daha gelin. Gidip yatıp uyuyayım. Ertesi gün tekrar başlayayım ya. Yat. Direkt yatağa atladım. Günlük mutlu müşteriler. Günlük mutlu müşteriler sıfır mı? Ne demek lan bu? Günlük yeni müşteri 2. Günlük harcanan eksi 0. Günlük harcamalar 0. Günlük gelir 48 dolar mı? Günlük itibar 2,9. Toplam banka parası 731. Pardon. Hemen ertesi güne geçelim. Tekrardan gidelim. Şu kapıyı kapat. Şu kapıyı aç. Lan oğlum! Ben bu oyunlarda kapıların arasında niye sıkışıyorum kardeşim sürekli ya? Tövbe tövbe ya. Mağazayı, bankayı açtık. Şimdi şu herhalde bugünün ilk müşterisi. De ben anlamadım. 1800 dolara yakın para vardı. O 1800 dolardan fazla para nasıl oldu da bir an 731'e düştü. Ben nereye para kaptırdım onu anlamadım. Ha, yüzdelik kısmı bana ait. Geri kalanı falan filan işte gitti öyle yani. Sıradaki müşteri. Daniel.
Next.
Buyurun. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ben bankacınız. Hoş geldiniz efendim. Merhaba merhaba. Yeni bir hesap açmak istiyorum. Tabii açabilirsiniz. 4 dolar paranızı alırım. Küçük bir ücret sorun değil. Ya 4 dolarcık. Kimlik kontrolü.
Ya abicim yapıyoruz ya bazen böyle şeyler. Daniel Witt, Daniel Witt. 18.04 1986, 19.04 1986 Daniel. Kabul et. Doğru mu? Doğru. 4 dolarını aldım koçum. Josia. Lütfen buyurun. Hadi abi. Lan oğlum. Abla diyorum adam çıkıyor. Adam beyefendi diyorum kadın çıkıyor. Ben anlamadım. Merhaba, hesabıma nakit para yatırmak istiyorum. Çok güzel. Kimlik kontrolü. Ne oldu ya? Bir panik oldun. Josia Lewis. Josia Lewis. Ne oldu lan? Niye titriyorsun böyle? Oğlum orada ne sıkıyorlar lan? Ya şunu ben reddedeyim. Bir dakika. Oğlum 109 109 557 557 0. Oğlum geri zekalı geri zekalı hareketler yapıp durma. Bir durduğun yerde dur. Ne elin kolun ayrı oynuyor ya. Joshua Lewis 0 03 0 0 989 89 au au right right. Abi yatır. Bu kesin sahte para verecek ya. Ver. Ver hadi lan. Oğlum bütün gün senin mi bekleyeceğiz lan burada? Ver. Bu kesin sahte para. Bak kesin sahte para. Ne dedim? Ne dedim? Şimdi o kafana neyle vurayım lan? Şu my room'un üzerine şu o yuvarlak şeyle kafana vurayım, kafanı karpuz gibi ikiye yarayım mı? Bak şuradaki kedi, şu da dolandırıcı ha. Şu var ya şu. O da şunu bir reddedeyim. Reddet. Niye? Çünkü sahte para. Bunu hemen yakalayın lan bunu. İlk denemede düşük tutun. Lan neyi düşük tutayım oğlum? Yakalayın, yakalayın lan, kaçıyor. Oğlum dans etme. Dans TikTok videosu çekiyor orada ya. <laughs> Oğlum yakalasanıza lan. Sıradaki. Gel.
Hello.
<laughs> Hello, hello. Hesabıma tamam. Yatırabilirsin tabii. %5'ini alırım. Yes, alright. Kimlik kontrolü baby. <gasps> Ne oldu? Neden mi? Geri zekalı. Ne neden? James Anderson. 1903 89 1903 89. Rich Right. Kabul et. Ya nakit para değildir umarım ya. Ama sana da hiç güvenemedim niyeyse.
Aferin. Ho ho, sana da ho ho ho. Paranın %5'ini aldım. Haberin olsun. Ho ho. Sıradaki. Ethan gel. Bak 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 bunun gözünün içinde o şeyi görebiliyorum. Ben bir dolandırıcıyım. Yazısını görebiliyorum bak. Kimlik kontrolü. Hadi. Ver hadi. Ethan Walker. Ethan Walker. 88 88 13 09 13 ES. Ethan. Ya bu kesin sahte para mahte para bir şey verecek hacı. Allah'ım bizi göt etti anasını. Hiçbir şey çıkmadı yani adamdan. Oğlum ne öyle bazı müşteriler var. Masanın altında akşamdan yatıp sabah mızrak gibi kalkıyorlar karşıma. Ne istiyorsun? Kimlik kontrolü ver. <gasps> Oo, ne oldu? Hadi hadi çabuk ol. Polisi arayın hemen. Amelia Baker. Amelia Baker. 28 07 95 95 kabul et. Josa. Josa buyurun. Josa. Bu az önce şey değil mi lan bu? Titrek titrek Josa değil mi lan bu? Hesap açmak istiyor. Tamam aç. %4 alırım. Kimlik kontrol. %4 alırım. Neden? Keyfim öyle istiyor. Biz boşuna mı buradayız? Baba yiğit. Josa Lewis. Josa Lewis. 0403 89 89. Ha, hadi oğlum hadi ya. Ulan sahte kimlikmiş lan. Ben... Aa. Aa. Olmadı bu. Seni ben yakalayacağım. Seni ben yakalayacağım. Ben. Seni ben yakalayacağım. Yakalarsam ne yapacağımı biliyorsun. Meşal. Gel. Nasıl gözünden kaçtı lan o? İşte sistemimiz böyle. Sistemin gözünden kaçmaz. Bizim sistemimiz böyle. Bizim gözümüzden kaçsa bile bizim sistemimizin gözünden kaçamaz. Nasıl yakalandı ama lavuk? Hesap açmak istiyorum. Kimlik kontrol. Kimlik var. Oğlum o bıyıklar ne lan öyle? O yapıştırma gibi. <laughs> Mitchell Johnson. Mitchell Johnson. 21 11 91. 21 11 91. D D. 272 272 985 985 387 387. Doğru.
Thank you.
Rica ederim. Rica ederim. Emilia. Amelia gel. Amelia gel.
Ne istiyorsun? Rahatla. Ben sadece faturamı ödeyeceğim. Yani sen rahatla. Faturayı sen ödeyeceksen sen rahatla. Benim faturamı mı ödüyorsun? Kendi faturanı ödüyorsun. Sen rahatla. %5 alıyorum bu sefer. Bir dahakine %6. Kimlik kontrol. <gasps> Ne oldu? Fatura ödeyeceksin alt tarafı. Amele Baker. Amele Baker. 211. 211. 113 702 113 702 28 0 95 28 95. Kabul et. Para gelecek. Para gelmese kabul etmezdim de neyse. Para gel. Fatura kimliği. 874 874 940. Bu müşteriler son olsun. Saat 6 oldu. Kapıyı kapatalım lütfen. Kapıyı kapatalım. İçerideki müşterilerden dışında başka müşteri kabul etmiyoruz. Sıra alan müşteriler kalabilir. Kapıyı kapatın. Artık müşteri almıyoruz. Öde. Para. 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 Para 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 para. Ulan sahte para çıkarsa şu toka yersin ha. James seni de alıyorum kardeşim. Jake, Jake dolandırıcının hası. Dolandırıcılar dolandırıcısı bu. <laughs> Üç kağıtçılar üç kağıtçısı bu. Hesap açmak istiyormuş. Açalım gel. Gel. Jake Thompson. Thompson. Jake Thompson. Thompson. 555 855 555 855 56 56 100 100 01 07 08 185. Allah Allah. Bugün çalışmıyor demek ki. Evet arkadaşlar. Mağazayı kapatıyoruz. Bankamızı kapatıyoruz. Bugünlük bu kadar. Yarın erken gelin. Yarın ilk müşterimiz. Adam burada teleport attı. Yok oldu lan burada bir anda. Nereye gitti lan bu adam? Seni var ya seni. Gel gel buradan. Kapatıyorum dükkanı, kapatıyorum. Oğlum ben çıkmayacağım, sen çıkacaksın. Beni niye çıkıyorsun? Yarın sabah gelin. Günü tamamladık kardeşim. Şimdi hemen yatağa geçiş yapalım. Ya oğlum çöpleri topla diyor bana ya. Of. Ben yani bankacı mıyım? Bankada veznedar mıyım? Banka müdürü müyüm? Bankanın şefi miyim? Bankanın temizlikçisi miyim? Ben neyim ben anlamadım ben ya. Her işi yapıyoruz. Müşteriye bak. Kasaya bak. Çöpe bak. Bankayı aç. Ya oğlum bunlar pislikler ya. Mahvetmişler hep ortalığı ya. Ya benim hayalim yatacaktım ben. Gidip yatıp uyuyacaktım ben ya. Şu yerleri de sil ya aman. Şuraya bak, şuraya pislik götürüyor ya. Motoru yavaş sür oğlum. Yavaş sür.
Ulan tam böyle yatağa atlayacağım. Hop yerleri temizle, çöpleri topla. Kardeşim sabah erken kalkıyoruz biz ya. Yani ben yatıp uyumak istiyorum ben. Oğlum bu ne lan? Ben burayı az önce silmedim mi? Hemen yatağa atla, uyu. Evet. Günlük mutlu müşteriler 0. Günlük yeni müşteri 5. Günlük harcanan eksi 0. Günlük harcamalar eksi 0 dolar. Günlük gelirimiz 70 dolara çıkmış. Günlük itibarımız da 3,7'ye çıkmış. Toplam banka parası 1192 dolar. Bugün de kapatıyoruz kardeşim. Bu serinin, bu oyunun devamı gelecek. Bu serinin devamı gelecek. Hemen şuradan. Ne oluyor lan bir dakika ya. Oyuna ne oldu ya? Bu seri... Konuşamıyorum ben, ne kahvemden bir yudum alayım. Kahvenin telvesi geldi ağzıma. Kardeşim bu serinin devamı gelir. Siz de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüntü bulanık mı yoksa ben mi bulanığım bilmiyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.